Evet gençler, tekrardan merhabalar. Bu derste 132 ve 130. 133. sayfaları yapacağız inşallah. Soruları cevaplayarak devam ediyoruz. 23. soruda kalmışız. How do you go to school? Okula nasıl gidersin? Bu sayfanın altına doğru işte son şu bir kutuda ve iki kutuda, hatta son üç kutuda yürüyerek gitmek var, arabayla gitmek var. Eğer arabayı kendin kullanıyorsan o şekilde gitmek var drive olarak. Bir de yani babanın ya da annenin kullandığı arabayla gidersen go by car, otobüsle gidersen go by bus, trenle gidersen go by train gibi açıklamalar var. Artık siz burada kendinize uyanı yazabilirsiniz ama benim bildiğim bizim okuldaki çocukların büyük çoğunluğu bu yanlış tercümelerle okul otobüsü, okul otobüsü dedikleri servisi kastediyorlar. Yani servisle gidiyorsunuz. Burada servis esasında okula geldiğiniz o otobüstür yani. Dolayısıyla ben okula servisle giderim dersiniz büyük çoğunluğunuz. Benim tahminim bu. Ama arabayla giderim, trenle giderim, otobüsle giderim ya da kendi arabamı kullanarak giderim demek istiyorsan o da aşağıdaki kutuda zaten izahları vardır. Ben şimdi çoğunluğun kullandığı sistemle alakalı cevabımı yazayım. I nasıl gidersin? Ben giderim. I go. I ile s takısı gelmez fiile malum. I go to school by school bus. İstiyorsan sadece by bus da diyebilirsin. Peki what do you generally have for breakfast? Kahvaltıda genellikle ne yer içersin? Ya klasik bizler çoğunlukla, yani esasında olması gereken de budur. Genellikle yiyip içeceğimiz şey efendim ekmek olur, zeytin peynir olur, süt olur ya da çay olur. Artık genelde ben kendi mantığıma göre yazayım. Siz de gerekli değişikliği gerektiği yerde yaparsınız yani. I generally, ben genellikle have, sahip olurum. Neye? Some, hatta bu some'larla sizi fazla yormayayım. Bread, olives, cheese and tea diyeyim. Esasında bunlara işte I generally have some bread, some olives, some cheese, some tea diyebiliriz ama bu da uzamış, çok kalabalık olur. Gerek yok diye düşünüyorum. How often do you study English? Ne sıklıkla İngilizce çalışırsın? Efendim biz ne sıklıkla olabilir? İşte her gün azar azar diye düşünebiliriz. Efendim her hafta sonu diyebiliriz ama genelde biz okuldayken her gün hemen hemen İngilizce çalışırız. O şekilde değerlendirelim. I study English every day diyelim. Hiç çalışmayanlar varsa I never diyebilir. Ki bunun da olacağını sanmıyorum zaten. What do you usually drink in the morning diyor. Sen sabahleyin genellikle ne içersin? Ben sabahleyin genellikle işte su içerim, çay içerim, süt içerim vesaire. Hangisini istiyorsanız. Ben I usually drink water and tea diyebiliriz. Siz süt diyebilirsiniz, portakal suyu diyebilirsiniz, her neyse. Artık o da sizin zevkinize kalmış bir şey. What does a cat do to make sound? Kedi ses çıkarmak için ne yapar? Miyavlar malum. Şu işaret ediyorum, en üstteki kutuda miyavlamak var zaten ilk kelime. Ne diyeceğiz? It, kedi için it diyeceğiz. It <clears throat> meows. Aynen böyle telaffuz et, meows. To make sound diyoruz. Peki. Bu soruya dikkat edin. What do you do? Ne yaparsın değil bu. Ne iş yaparsın demek. Parantez içerisinde de zaten what's your job açıklamasında bulundum. Eğer Allah kısmet eder de yazılı yaparsak bu sayfadan bu soruyu sorarsam sadece what do you do kısmını soracağım. Bu parantez içerisindeki what's your job olmayacak. Bunu bu şekilde dikkatle takip edip ona göre yazın. Sizin işiniz nedir? Öğrenciliktir. Bu en kolay cevaptır esasında. I am a student diyeceksiniz. Bu dediğim ayrıntıyı derste dinlememiş, başka şeyle meşgul olmuş arkadaşlarınızın bayağı bir kısmının bu soruya cevap veremediğine şahit oldum. Aynı sıkıntıyı sizin yaşamamanızı temenni ederim inşallah.
Who do you usually have dinner with? Genellikle sen akşam yemeğini kimle beraber yersin? Yani burada have sahip olursun, biz yersin diyoruz. Biz zira yemeği yeriz. Ne olur? Biz genellikle ailemizle yaparız bunu. I usually have dinner with ile my family. Bunlar çok kolay cümleler. İşi ciddiye alanlar için tabii. What does a mechanic do? Malum mechanic tamirci, araba tamircisi. Ne yapar araba tamircisi? Arabalar daha doğrusu mantıken o. Yani adam bir tamirhane dükkanı açıp tek bir araba tamir edecek değil tabii ki. Arabalar tamir edecektir. O yüzden o arabalar tamir eder diyeceğiz. He fixes. Burada bakın fix var, repair var. İstiyorsan isteyen repairs diyebilir. Hangisi kolayına geliyorsa. Cars. Bu kadar. Arabalar çünkü. O yüzden çoğul yapıyoruz. Şuradaki S takıları malum öznenin he olmasından dolayıdır. What does a nurse do? Hemşire ne yapar? Hemşire genelde hasta insanlara yardım eder, değil mi? En genel manada bu. İstiyorsanız bakar, yani ilgilenir de diyebilirsiniz. Ki buradaki bakmak, ilgilenmek çok daha mantıklı bence. Hemşireler genelde bayan olduğu için she looks after hasta insanlar, patients. Yani hastalar, hasta insanlar demek. <coughs> Pekala. What does a vet do? Veteriner ne yapar? Hayvanları tedavi eder. Değil mi? Şuradaki bakın kutucukta tedavi etmek treat var. Bunu burada kullanabiliriz. He, isteyen she de diyebilir. Genelde veterinerler erkek olur. She ya da özür he treat, S takısını unutmuyoruz. He treats animals diyoruz. Peki. What does a waitress do? Waitress malum bayan garson demek. Bayan garson ne yapar? Bakmak. Burada bakın sayfanın şu ortadaki kutucuğunda, yani 30. sorunun Ya da işte 29'un soru ve cevabının karşılığına gelen kutucukta bakmak. Hizmet etmek yani. Hizmet eder. Kime? Müşterilere. Dolayısıyla müşteriyi zaten biliyor olmamız lazım. Burada yazmamışım galiba kutucuğa. Ama müşteriyi siz önceden biliyorsunuz. People da diyebilirsiniz yani. Efendim. Tabi bayan olduğu için she diyeceğiz. She serves customers. Ya customers aklına gelmedi. Efendim diyebilirsin ki people. Yani people işte in a restaurant, in a cafe filan. Tamam. Pekala. What languages do you speak? Hangi dilleri konuşursun sen? Tabii biz bir defa Türkçeyi konuşuruz. Bir İngilizceyi de konuşuruz. Evet. İngilizceyi Türkçe kadar iyi konuşamayız ama neticede konuşuruz. Dolayısıyla diyeceksin ki ben konuşurum. I speak Turkish and English diyoruz. Peki. Gelelim <clears throat> 35. sorumuza. How much money do you spend a week? Bir haftada ne kadar para harcarsın? Yani tabi bu kişiye göre değişir ama bir öğrenciye sanıyorum yani zaruri ihtiyaçlarından dolayı günde 10 lira, hadi diyelim az olur 20 lira olsa 100 lira olur. İşte isteyen 50 desin, isteyen 100 desin yani. Ben öğrenci olsam 50 harcarım, o da bana yeter. I spent 50 liras a week. Bu kadar. What does a secretary do? Sekreter ne yapar? Sekreter efendim patronuna yardım eder. En klasik manada budur. Değil mi yani? She helps her boss. Başka şeyler olabilir. İşte telefona bakıyor olabilir. Yazı yazıyor olabilir falan ama en genel manasıyla patronun istediği şey olduğu için patronuna yardım eder. Ki patron çay istese getirmem diyemez malum. Müdür çay istese getirmem diyemez. O açıdan en genel kapsayıcı olan budur. How often do you go to the library? Ne sıklıkla kütüphaneye gidersin? Ki bizim kuşak her şeyi artık online hallettiği için bilgisayar üzerinden, internet üzerinden, cep telefonları üzerinden hallettiği için ben sizin yerinizde olsam hiç gitmem derim yani. Bunu yazarsanız da ben kabul ederim. I never go to the library derim. Peki. What does a rooster do to make sound? Horoz ses çıkarmak için ne yapar? Bak şu anda imleçle işaretledim. Orada ötmek var horozun. Onu alır oradan yazarsınız. Horoz için it diyeceğiz. Her ne kadar erkek de olsa insan olmadığı için it diyeceğiz buna. It crows to make sound diyoruz. Gelelim 39. cümlemize. What parts of your body do you wash to perform ablution? Efendim, perform ablution, ablution abdest demek. İşte perform icra etmek, abdesti icra etmek. Yani abdest almak için diyeceğiz. Vücutunuzun hangi organlarını yıkarsınız? İşte ellerinizi, kollarınızı, yüzünüzü ve ayaklarınızı yıkarsınız değil mi yani? I wash. Ben yıkarım. My <clears throat> hands, <clears throat> my arms. Şimdi uzatacağım işte dirseklere kadar, siz sıkıntı yaşayacaksınız. My arms, my face and my feet yazmanız kafidir. İstiyorsan to perform ablution diyebilirsin. Ya bu kısmı demesen de ben yine doğru cevap olarak kabul ederim bunu. Sadece şu kısmı to perform ablution demesen de sıkıntı yapmam. Peki, where do you keep your money? Paranı nereye koyarsın? Nerede tutarsın? Biz genelde paramızı cebimizde tutarız ya da kumbarada tutarız. Cep daha kolay. I keep my money işte in my pocket ya da in my wallet, ki ben daha çok cüzdanda tutuyorum. Cüzdana koyuyorum. İstiyorsanız siz de onu yapın. In my wallet. Ha, sen diyebilirsin ki cebimde, in my pocket. Kız olarak diyeceksin ki cüzdanımda, in my purse. Ki bakalım kutuda yazmış mıyım ben bunu? Kutuda böyle bir ayrıntı yapmamışım.
Siz bunları daha önceden biliyorsunuz zaten. İşte cebinize koyarsınız. İşte kumbaranıza koyarsınız. Kızlar purse diye bir cüzdan kavramı var malum. Onu halleder vesaire yani. Peki. What do you want to be when you grow up? İşte büyüdüğün zaman ne olmak istiyorsun? İşte öğretmen, doktor, avukat, mühendis vesaire, iş adamı, yani meslek serbest, meslek serbest meslek, business woman, businessman filan. Ama ben kendi çocukluğumda söylediğimi buraya yazayım. Siz de kendinize göre olanı yazarsınız. I want to be a teacher when I grow up diyebilirsiniz. How long do you sleep a day? Günde kaç saat uyursun? Malum ortalama 8 saat tabiri vardır. Biz istiyorsanız onu uygulayalım. I sleep 8 hours a day diyoruz. Peki. Gelelim. Where do you keep quiet? Nerede sessiz durursunuz? Nerede? İşte camide, efendim, hastanede, kütüphanede. Hangisini tercih ediyorsan I keep quiet in the library diyebiliriz. En mantıklısı da bu gibi olabilir. Çünkü kızların camiye gitme ihtimalleri son derece düşüktür ama malum insanların büyük çoğunluğunun susması gereken yer kütüphanedir. Peki, where do you swim in summer and in winter? Yazın ve kışın nerede yüzersin? İşte yazın denizde yüzerim diyelim. Ya da istiyorsanız havuz diyebilirsiniz, yani daha kısa bir cevap. I swim in the pool dersin. Yani keyfime kalmış bir şey. Özet, siz böyle kısaları seviyorsunuz. Ha, isteyen I swim in the sea in summer and in the pool in winter diyebilir. Bu da artık size kalmış. What time do you arrive home diyor. Saat kaçta eve gelirsin, varırsın, ulaşırsın. Burada da herkesin saati değişik olabilir ama biz istiyorsanız ortalama okuldan çıkışa göre değerlendirip 5 diyelim, 5.30 diyelim, 6 diyelim vesaire yani. I arrive home at, ben ortayı bulayım, 5:30 diyeyim. Sen at 5 de, at 6 de, at 4:30 de. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Hangisini istiyorsan. Who do you sometimes borrow money from? Sen genelde kimden ödünç para alırsın? İnsanlar işte babam annem demesinler. Babadan anneden ödünç alınmaz. O harçlık verir size. Genelde işte ablamdan alırım, ağabeyimden alırım veyahut arkadaşımdan alırım filan diyebilirsiniz. I borrow, I sometimes özür. I sometimes borrow money from my best friend diyelim. En iyi arkadaşımdan alırım diyelim. Noktayı koyalım. Şu herhalde rakam kaydığı için bu sayfada bir yamulma oldu. Onu da düzeltelim. Evet, düzelttik. Bu iki sayfamızı işlemiş olduk. Sayfa 134'ü işlemeyeceğim. Kitabınızdan bu sayfayı bura işlenmeyecek diye işaretleyip not alabilirsiniz. Bundan da emin olun ki yazıldı. Soracak olursak buradan çıkmayacak demektir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı ömürler diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.